Gülistan! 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 Ya! Gülistan, tu gava xwe davê Tunceli ki kameraya. Tunceli ki kameraya, kameraya, kameraya. Gülistan zarê wa tune wo. Navê zarê me her serê erebek lê keve.
Ben bu işten korkmuyorum, korkmuyorum.
Allah için benim kızım çıkartın. Ne onun başına ne gelsin bilmem, benim hakkımdır. Ben onun mezarı olsam ben bir Fatiha okuyacağım. Ben o milletvekilleri hepsi burada çağırıyorum, sesleniyorum. Allah için çıkartın, eline ne geliyor bize yardım edin.
Gülistan'ın olmayışının 3. yılı. 5 Ocak 2020 tarihinde biz kente geldiğimizde dönemin valisi Tuncay Sonel buradaydı. Kızınız intihar etti. İki çocuğum üzerine yemin ederim Gülistan'ı bulacağım. Size namus ve şeref sözü dedi. Biz aylarca bu köprünün başına geldik. İşe gider gibi Gülistan'ın bedenini aramaya geldik. Ki biz sabahları Gülistan'ı uyandırmaya kıyamaz bir aileyken. Gülistan için kuş oldu, uçtu diyorlar. Buhar oldu diyorlar. Ve üstelik buna inanmamızı istiyorlar. 3 yıldır ne acılar çektiğimizi ne bir cümleyle ifade edebilirim, ne de size anlatabilirim. Ateş düştüğü yeri yakar derler ya. Biz 3 yıldır o ateşle harıl harıl yanıyoruz. Kızımız karanlıkta. Kızımızı karanlıkta bıraktılar. Ben kardeşim olmaya geçtim. 21 yaşında üniversitesine gidip gelen gencecik bir kadın bu ülkede yok. Ve 3 yıldır yok. Ve 3 yıldır o dosyada en ufak bir yol alınamıyor. Bu ülkenin İçişleri Bakanı'yla görüştük, Cumhurbaşkanı'yla görüştük, Adalet Bakanı'yla görüştük. Tam 3 yıldır Gülistan yok. Tam 3 yıldır biz bu soruyu kendimize soruyoruz. Bizim kızımızın başına ne geldi? Bizim kızımız nerede? Bizim kızımız bugün bir yerde bize yardım mı bekliyor bizden? Bizim kızımız bugün bir yerde aç mı, susuz mu? Bilmiyoruz. Eğer 5 Ocak günü Gülistan bir trafik kazası geçirseydi, biz gelseydik, Biz bu kadar bir bilinmezliğin, bir çaresizliğin içinde sürüklenmezdik. Derdik ki kızımızı bir trafik kazasında kaybettik. Biz 3 yıldır o kadar şeye şahit olduk ki, o kadar acılara, memleketimizden gelip gitmelere, her geliş gidişte ölüp ölüp dirilmelere. Ama derdimizi kimseye anlatamadık. Sesimizi kimseye duyuramadık. Biz istiyoruz ki Gülistan'a ne oldu sorusunun cevabını bize vermelerini ve Gülistan'a, bize 3 yıldır bu karanlığı yaşatanların adalet önünde hesap vermesini istiyoruz. Biz başka bir şey istemiyoruz. Evinde kız çocuğu olan herkesin, yüreğinde biraz merhamet, biraz vicdan olan herkesin Gülistan'ın karanlığa sahip çıkmasını istiyoruz. Bugün Gülistan yoksa inancınız olsun ki evinizdeki tek bir birey güvende değildir. Biz de 5 Ocak'tan önce böyle şeyler bilmezdik. Biz şimdi bu şeylerin tam ortasındayız.
Ne için? Bira devlet qîza min ya mirî ya sax bidin min, bira mezelkî wê hewa, bira Fatiha bixwînin.
Gülistan Doku nerede? Gülistan Doku nerede?
Dersim uyuma, Gülistan'a sahip çık. Dersim uyuma, Gülistan'a sahip çık.
Yaşam, özgürlük, kader, yaşam, özgürlük, kader, yaşam, özgürlük, özgürlük, kadın, yaşam, özgürlük. Bira daha Gülistan nemire! Bira Gülistan nemire! Bira öğrenci.
Gülistan hayatta mı, öldü mü, öldürüldü mü? Hayattaysa nerede öldürüldüyse kim öldürdü bilmiyoruz. Biz kadınlar tam 3 yıldır Gülistan Doku nerede diye soruyoruz. 3 yıldır devam eden soruşturma dosyasında gelinen noktada Gülistan'ın akıbetini açığa çıkaracak hiçbir bilgi ve belge elde edilemedi. İlk günden beridir gözlemlediğimiz eksiklikleri her fırsatta dile getirdik. Bunlar özellikle Zaynal Abakarov'un evinde ve babasına ait araçta arama yapılmaması ve Zaynal'ın cep telefonuna el konulmaması, rızasıyla verdiği birkaç yazışma hariç hiçbir bilgi elde edilememiş olması.
Gülistan karanlıkta. Savcılar, bu ışıkları sabah adliyeye girirken çay kahve içmeli, görevlerinizi hatırlatmak için yanıyor. Gülistan'ın dosyasını karanlıkta bıraktınız. O dosyayı aydınlatmakla mükellefsiniz. O dosyayı aydınlatmakla mükellefsiniz. Aydınlatamıyorsanız kalkın o koltuklardan, aydınlatacaklar otursun.
O baydı. O gitti. Baydı.
Görse ablası, görse ablası onun için.
O gitti işte. O daha bağırıyor ya. O daha bağırıyor. O gitti.